Selamlar dostlarım, hepiniz Primal Fear serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, yine Mali ile birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz derken Mali Divine Pegasus ile. Ne yapıyorsun lan? Hı?
O çok şekil değil mi ya?
Bu hayvanın rengi harbiden niye böyle ya? Şöyle derinden bakınca çok farklı. Sanki böyle bir ne andırıyor biliyor musun Mali? Bak sana şöyle söyleyeyim.
Bak şuraları yanmış yazık savaşta.
Yok yok. Hani çok anlamsız tablolar olur ya sergide ama en çok pahalılar da onlardır. Aynı öyle duruyor abi.
Ama hayvan da öyle he. Bunun skill'i çok iyi.
Aynen. Çok efsane. Çok şekilli. Yani bu kadar animasyona kötü bence. O da var. Hani neyse.
Bir hızlı olmasını isterdim ben.
Ne oluyor lan? Dönemedim. Aklım gitti. Şimdi Mali biz nerede kaldık abi Kibble'da? Omega'da daha fazla ilerlemeyi düşünmüyorum. Çünkü Indominus Rex'ten daha iyi bir Omega yani sanmıyorum. O yüzden saldım onu. Bir dakika. Heh. Sıradakine bakalım. Omega'yı aldık. Apex Boss Kibble'a geçmişiz. Onda da Alpha Boss yumurtası var. Apex Blood yaparız. Apex Kibble yaparız. Boss Essence var. Eser var. Lezzet. Tamam, her şey var abi. Hani artık Apex Boss bölümüne geçmiş bulunmaktayız diyebilirim. O yüzden şuraya hemen Apex Boss yazacağız. Şu mu? Bu. Bir tane yapabilir miyim? Ne diyor? Prime, Prime Meat Jerky. Lezzetli, kurutulmuş lezzetli et eksik diyor bir tane. Bir tane. Bir. Ha yetmiş birmiş. Pardon lan. Bir, <laughs> bizde bizde dört tane varmış. Aa, bu bizde yok muydu lan?
Bilmiyorum, ben tüm itemleri getirdim şeyden ama yine bakabilirim. Kaç tane istiyor? Şu an arenaya gidiyorum.
Abi bizde yetmiş bir tane eksikmiş ya. Bir o eksik galiba. Diğerleri çünkü yazmıyor. Prime Meat Jerky eksik diyor sadece. Hmm, bu neymiş lan? Apex Rock Drake Tek Saddle. Hmm, yaramaz. Bunlar ne abi? Ha, bizim Phoenix'ler. Kardeşim bunu yapmamız lazım ya. Mali böyle olmaz. Bunu, bunu kesin halletmemiz lazım.
Bakıyorum, geldim.
Hadi olduğunu söyle.
Kurutulmuş mu lezzetli?
Lezzetli, evet, kurutulmuş lezzetli. Biz geçen bölüm şey getirdin sen. Normal et getirdin. Kurutulmuş et getirdin.
Kurutulmuş et hala var burada bu arada kasalarda. Onları getirmiyorum.
Burada burada var. Yok getirme de burada eksik olma.
Kurutulmuş lezzetli et de var bu arada.
Ya varsa tamam abi, onu yetmiş bir tane lazım.
Kaç tane lazım?
Şimdilik e, yetmiş beş istiyorlar.
Bir tane için yetmiş bir tane mi istiyor?
dört tane base'de varmış.
Oo, o zaman tam dört tane kibble yapabiliyoruz o zaman.
Ya yaparız. Bir, yine biz şu şeyleri dolduralım abi unutmadan. Şu yapım şeyleri var ya. Bak burada ne eksik hemen atıyorum içine mesela. Ee, sen bundan otuz tane yap. Bundan şunu seç. Heh. Bundan bir otuz yap. Ha, bunları da bir yandan yapa dursun. Hatta otuz değil daha fazla yapacağım da. Et, pişmiş et var mı elimizde bilmiyorum. Et de pişirelim abi. Bak lezzetli etimiz kalmamış şeyde, pişirme yerinde. Onlara ilgileniriz abi.
Lezzetli et yok. Ben attım ama.
Tamam sen içine atıyorsan şimdi yapıyorum hemen.
Attım.
Hemen hemen. Apex bundan sonra şunu da söyleyeceğim. Bundan sonraki bütün videolarımızda tek dino. Yani bundan sonra zaten hep bütün dinolar bence tek e, videoyu hak eden dinolar. O yüzden
Boss tarzı dinolar olduğu için.
aynen öyle. Abi iki kibble yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Şimdilik iki bana yeter. Bir haritayı gezeceğiz. Bakalım bulabilirsek bulacağız. Apex Boss buluruz ya.
Ben attım buraya. Sen de atmışsın zaten galiba.
Aynı attım. Bir şey söyleyeceğim abi. Çok fazla item var üstümde. Bunları boşaltmayla uğraşmak istemiyorum. Hemen gitmek istiyorum ya. Elektrikli Griffin nerede?
Burada.
Ha nerede?
Burada.
Ha tamam.
Ele-
Sen onunla mı gideceksin?
Hı.
Tamam. Ben de bununla gidiyorum. Ne oluyor lan?
Ne arıyoruz bu arada? Özellikle aradığımız bir hayvan var mı?
Abi Apex Boss yok. Leveli yüksek Apex Boss olacak abi.
Tamam. Bakıyorum.
Ben de hemen şuralarda aramaya başlayacağım. Apex. Apex normal Apex var. Bunlar değil abi. Normal olmayacak.
Bu değil. Bu hiç değil. Bu da değil.
Bu ne ya? O bu ne ya? Alfa ha. Artık alfalar falan o kadar basit gelmeye başladı ki bize. Omega, Indo falan.
Tok toksin yüzüne bile bakmıyorsun.
<laughs> Ya toksik bitti. Normal dinolara ne demeli ya? Normal oyunun dinoları var ya. Arel gibi geziyorlar ya.
Onlar evcil hayvan ya. Bu ne?
O.
Corrupted Apex Wyvern.
Harbiden. Ne yiyor?
Hiçbir şey. Ama bayılıyor.
Hiçbir şey yemiyor.
Hı hı.
Hmm, boş ver abi. Bize biraz da olsa yemesi iyi olur ya hayvanların. yirmi level Ramshake var. Ya bunu kesmem imkansız bu hayvanla ya. Ben gidiyorum.
yüz kırk level Therizino var.
Nasıl bombalıyor? Bak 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 bak.
Celestial Therizino. Onun yanında elli beş level Ferox var. Bunlar aklımda hep.
Abi Celestial'e geçince aynen onları düşünürüz. Burada bir tane Spirit. Ben bunu geçen de görmüştüm. Spirit Dodo Wyvern elli beş var abi. Bu Spirit'te ooo Dark Griffin yüz elli var burada. Bundan item abi item çıkmıyor ama bundan ben bir şey görmüştüm.
Var zaten yüz elli bizde.
Yorum gördüm. Ya onların işe yaramıyor Darklar ama şey e, öldürürsen diyor.
Tüy.
Tüy de değil de böyle item item diyor. İtem çok atıyormuş galiba. Ben onu kesebilecek dinoya sahip miyim? Değilim. Ben gidiyorum abi. Burada bomba sesleri var. Hakkınızı helal edin. Kim bombalıyor lan burayı? Ha, Dodo. Alfa Dodo Rex var. Aramaya devam. Durmak yok. Apex. Hmm, bulabilir miyiz ya? Şu şey de oluyor genelde. Hani Karlı Dağ'da böyle goril falan oluyor ya.
Şu an Alfa tepesindeyim ben. Burada da Terizino var. yüz... Abi ne çok Terizino var Celestial. yüz kırk beş var burada da.
O, o ne lan? Burada da Celestial bir şey var. yirmi beş level Ferox'muş. Ortalığı duman etti adam, yirmi beş level, iyi ki yani. Daha aha bak şurada şu Apex olabilir mi? Alfa. Tamam. Aramaya devam. Nasıl bombalıyorlar bak ya. Ruh hastalar size. Mali ben de biz çöl tarafına doğru gitmedik ya. Oraya bir baksak mı aslında? Çöl tarafında da Apex'ler oluyor diye biliyorum. Genellikle o güçlü hayvanlar orada oluyor.
Bakalım.
O bir dakika. Bu ne? Chaos Tayliku.
Kaç level?
<laughs> elli. Ağacı, ağaçta duruyor.
Yok abi. Hiç bulaşma.
Bu hayvan çok tehlikeli. Biz uzayalım buradan abi. Şöyle bir uzayalım abi. Çok büyük tehlike. Şurada bir şey var. O ne? Elektrik mi o? Elektrik sesi geliyor aynen. Devam abi, arayacağız. Yılmak yok. Hiç çöl tarafına inmedim. Bir de o çöle doğru gideyim şöyle. Konma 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 uç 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 uç. Aynen öyle. Bakalım çölde bir şeyler var mı? Çölde Prime, bu ne abi? Corrupted Viper King. Hmm, temlenemez diyor. Prime Mantis bu, bu şeyde değildi değil mi?
Prime'lar burada yok, evet.
Hmm, tamam.
Primal. Bizim gördüklerimiz Primal.
Evet, Prime Mantis var ya. Ya Elemental moda, Elemental miydi o mod? Yok.
Ee, Eternal.
Eternal ha. Eternal moda geçtiğimizde abi onu keseceğiz. Onu ben iyi hatırlıyorum. O hayvan ya bug'lıydı. Onu kesiyorsun, leveli fullüyordu yani.
Full level atıyor.
Prime Mantis'ler, evet evet. Prime Mantis'ler özellikle öyleydi. Oğlum hiç Apex yok lan. Apex boss yok daha doğrusu.
Aynen.
Apex var da. Bu zor bulunan bir şey herhalde bu.
Apex Argentavis. Bu da olur.
Apex Argentavis. Zorlasak boss olur mu falan böyle. Reislik ünvanı veriyoruz. Hadi abi reis sensin falan.
<laughs> Apex Manticore gördüm.
Kalsın.
yüz elli level. Apex Kibble'la mı kalkıyor? Apex Boss Kibble'la kalkıyor.
Nerede abi? yüz elli diyorsun oğlum. Ne olursa olsun alırız onu.
Işın, ışı, ışından bana. Abi bu çok sıkıntı yalnız.
Kardeşim. Bize kimse sıkıntı yapamaz Mali, kendine gel. Bir daha hayvan çıkırma. <laughs> Ya şu doğru düzgün yaz bari, yaz da hayvan çıkırma.
Evet, bugün hayvan çıkırma bölümündeyiz. Nerede abi? Elemanı bana göster.
Şurada gözüküyor. Şurada gözüküyor.
Bir dakika. Bir saniyeni alacağım.
İyi.
Alfa, alfa.
Gördüm gördüm. Çok tehlikeli.
Nerede lan?
İki buçuk milyon torporu var. Bayıltırız abi, sıkıntı değil.
İki buçuk kolay abi. İki buçukta sıkıntı yok.
Ben bir elektrik vermeye çalışacağım ilk.
Bu arada yo, hayır, bu mu? Evet bu. Oo, bu hayvan çok tehlikeli.
Dur, süzülüp elektrik vereceğim Arkan. Sen de bir buz yapmaya çalış.
Sen buna, hay sen buna elektriği verdin mi? İndiği an biter bu. O hayatını söndürürüm ben onun. İndiği an biter.
Abi inşallah ölmeyiz.
Vur abi. Vur abi. Hayır abi, ölmeyeceksin. Bana güven abi. Vur abi elektriği.
Ne yaptı o?
Ne oldu oğlum?
Allah, bir şey yaptı bana. Verdim de elektriği düşmüyor. Senin buzlaman lazım bunu.
Buzluyorum, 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 buzluyorum. Hazır ol. Bekle, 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 bekle. Aşağıda, aşağıda. Ateşle, ateşle. Sık, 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 sık. Sen sıkma elektrikle. Sen elektrikle, bende mermi.
Allah, Allah'tan sed-, saddle'lı halinde bin sekiz yüz vuruyor Arkan.
Oğlum bu ruh hastası bir hayvan ha.
Bu var ya, çok efsane bir hayvan.
Öyle diyorsun. Dur bakacağız şimdi. Abi mantikorumuz yoktu ya. yüz elli mantikor. Oğlum sen bizden habersiz ne geziyorsun lan burada? Adam var ya, arayacağız ha aslan. Çok iyi ya. Hayvanı bugladık. Ya bizim şu evcilleştirme şeyi de çok gaddarca, zalimce ya. Hayvanlar hiç karşılık vermiyor.
Tak, ah kör oldum.
Sıkamıyorum. Hah, sıktım. Abi son üç yüz k torporu var.
Kaçma modunda, kaçma modunda.
Son iki mi derken vurdun mu?
Yo yo vurmadım da. Etraftaki hayvanlar vurmaz inşallah.
İnşallah vurmamışsın. üç milyon can var hayvan. Yok bu arada pardon. altı nokta dört milyonmuş. Senin canın üç milyonmuş. Oğlum altı nokta dört milyonluk hayvan bulduk lan.
Bekle, şu örümcekleri alalım.
Akrebe de örümcek demezsin ya.
Harbi ha, bu arada buna da örümcek demem.
Yani, yani o kadar da değil tamam dersin de. Kibble aldık mı lan base'den? İki tane mi yiyor, bir tane mi? Aa bir tane, çok iyi. yüz elli level hayvan nasıl bir tane yiyor ya? Neyse önemli değil. Sorgulama gelir. Ye koçum yarasın. Of of of. Of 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 of. Ne diyorsun? Dur sen. İsim vereceğim ben sana. Dur. Lan.
Pardon.
No. No. No.
<laughs>
Hadi gidelim base'e gidelim. Onun eğeri yokmuş ya. Eğersiz bilinmiyor ona. Base'e gidelim. Orada hem isim vereceğim hem eğer takacağım. Oğlum hayvan ne öyle? Kocaman bir de gördün mü boyutunu? Dev lan o.
Ah bilemedim ya.
Binemedim.
Hayvan dev yalnız ha. Ve basit bir hayvan değil o. Ben sana söyleyeyim, o hayvan var ya, Omega rekorunu kırabilir. Bakacağız abi.
Zannetmiyorum ya. Omega ayrı abi.
Kardeşim Apex Manticore mu? Manticore Saddle. Bak o kıracak, izle şimdi.
Of bu çok büyük he.
Çok büyük. Boyut olarak çok büyük de. Manticore Managarmr değil abi. Manticore ne? Boss esansı vardır base'de ya. Heh, çekti tamam. Boss esansı sürekli boss kesiyoruz. Olsun, üstüm sürekli item doluyor. Sürekli. Nerede abi? Oğlum hayvanın boyutuna bak lan. Bir dakika lan. Şunlar kadar var mı? Indominus'lar kadar. Dur.
O, onun boyutunda.
Var değil mi? Baksana.
Hızlı mı?
Oo, çok hızlı. Yerde öyle de havada nasıl? Havada da iyi. Şimdi önce bir kimseye vurmadan şurada bir skill shot denemesi yapalım. Sağ klik ne yapıyor abi? İğneliyor. İğnelerde patlama etkisi var mı? Yok. C T R'de bir şey yapmıyor. X ne yapıyor abi? X de iğneliyor. Patlama etkisi var mı? Yok gibi.
Nereye gittin? Ha buradasın.
Şuraya bir atıyorum. Bir dakika, iğneliyorum şurayı.
Orada Nemesis var.
Nemesis mi?
Nem isimsiz.
O bu hayvan hiç patlama etkisi yok ki bu hayvan. Bu hayvan böyle patlamasız bir hayvan.
Nasıl ya?
Hmm. Oğlum ne biçim bayıltıyor, gördün mü?
Oha!
Torpor ne biçim bastı?
Tek attı.
Aa lan Nemesis'i bayıltmışım. Yanlışlıkla lan yirmi K düz vuruşum var. Aklını alırım ha. Aklını alırım Nemesis. Dur abi bir dokunma Mali. Dur abi. Oğlum bu hayvanı bir test edemedim orada. yirmi K dikenler vuruyor da patlama etkisi yok mu?
Sana yüksek hasarlı bir hayvan lazım.
Bu hayvan ne yapıyor lan havada böyle? Ne olmuş oğlum? Dümdüz ölmüş hayvan.
Öl- öldürmüşsün.
Ben öldürmedim abi. Ben ona bir şey yapmadım ki.
Gel abi Karlı Dağa gel. Orada yüksek levelli hayvan vardır.
Bu buna bir zehir veriyor. Bak C skill'i bir dakika. C skill'i bir öğreneyim. yirmi sekiz K vuruyor da niye vuruyor? Nasıl vuruyor anlamadım. Dur. Apex Manticore. Ya o kadar da uğraştık oğlum ya. Oha! Sen bu hayvana ne kadar kötü dersen de abi hayvanda sekiz nokta altı milyon can var ya. Bu hayvan kötü olabilir mi?
Hayır bayıltmasını çok merak ettim ben. Şu an hay- hayvan arıyorum.
Bayıltması inanılmaz. İnanılmaz.
Olmadı o hayvanı kullanırız bundan sonra.
Aa burada şey var. Ejder var. bir nokta iki milyon torporu var. Bayıltırım ben bunu.
Abi yüz, yüz kırk dört, yüz elli, yüz seksen, iki yüz, iki yüz beş, iki yüz beş K torpor basıyor tekte. Öldürdüm. İstemsizce.
Nasıl ya?
Bayıltayım derken öldü. Abi hayvan aynı zamanda vuruyor da. Burada origin var. Origin var. Origin dair bir var. Kardeş sen origin, sen ben de ejderhayım lan.
Ona bu kadar vurdu hakikaten.
Vuramıyor vuramıyor. İğneler denk getirirse iğneler çok vuruyor. Oğlum bu hayvan harbiden. Ne var lan, ne var? Ne var? Ne ne ne, ne istiyor? Bu hayvan niye bu kadar az vuruyor? Bak sinirim bozuldu. Oğlum bir patlama etkisi bir şey yap lan. Vallahi dalarım ha. Hızı iyi abi. Hızını sevdim. Dur abi. Biraz da şuradan hasar kasalım. Tamam Ali ne bileyim biraz sanki. Hayda. Niye bayıltmıyor? Sağ klik bayıltma değil miydi? iki yüz elli yedi K patlama vuruyor.
Ben bilmiyorum, hayvanı deneyen sensin.
iki yüz elli yedi K patlaması vurdu. Bir, bir şeylik var ya.
Celestial.
Bir sıkıntı var yani, onu anladım da.
Gel Celestial Argentavis var. yüz elli level.
Dursun abi, alırız belki ya.
Altında hemen. Onu bir bayıltmayı denesene.
Celestial Argen ölür.
Hayır be, sekiz yüz k canı var.
Ben sana söyleyeyim, o hayvan ölür yani. Al. Vuramadı şu an. Suratına değmiyor bak. Bunda ıskalama çok şey ya. Iskalıyor baksana.
Oha!
Ölüyordu son anda bayıldı, gördün mü?
Bayıldı. Ama tek seferde bir nokta iki milyon torpor ne demek Arkan?
Evet evet evet. Çok fazla bastı.
Bunda taktik ne biliyor musun? Ben Argen'le Griffin'le donduruyorum ya, elektrikliyorum.
Bu hayvan
Sen onu atıyorsun. Ne diyorsun?
abi tamam da öldürme olanağı çok yüksek bir hayvan yani. O ayarsız vuruyor.
Abi Spirit'e Chaos'a geçtiğimiz zaman imkansız.
Aa bak Hyanodon var burada bak, şey bir milyon canı var bak. Demonic Hyanodon. Deneyeyim mi bunu bayıltmayı? Ki bayılır bu yani. Bunu bayıltmayı denesem de bayılt denemesem de.
Abi Celestial'ın bir milyon şeyi var, torporu vardı.
Al bayıldı. Bayıldı. Basit. Kolay. Ya bu ama hayvan benim benim beklentimin altında bir hasarı var ya.
Abi bundan sonra hayvanları çok rahat alacağız.
Abi in, Indominus Rex ne biçim vuruyordu? Bununla kıyaslarsan yani.
Şuna baksana ya. Rock Elemental mi var şurada? Yok. Al sana Rock.
O hayvan bayıltmaya yönelik Arkan.
Öyle mi? Ama çok vuruyor. İşte yani vurmasa sakat bırakıyor abi vurduğu hayvanı.
Gelsene geri gel, geri gel, geri gel. Tam geri gel.
Evet. Buyurun.
Şurada golem var.
Ölü golem. Ben öldürdüm onu.
Aa öldürdüm. Bu ne? Bunu öldürdün mü?
Abi golemler ölür. yirmi k canı var hayvanın. Bir şey yapamaz ki. Al öldü.
Torporlamaya çalışsana bir. Torpor atacak mı acaba?
Ölü.
Ölüyor.
<laughs> Yaşayamıyor ki torporatif.
Onu merak ettim. Golemi topla hasar veriyoruz ya. Torpor.
Hmm, doğru, mantıklı da. Abi bu hayvan çok ayarsız hasara sahip. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Hasarı çok yüksek değil ama bayıltmak için yüksek. Öyle olduğunda da e verdim abi, ne bileyim.
Ama bir de sen ona hasar verdin.
Öldürüyor yani. Değdiği anında öldürüyor. Burada ne var mesela? Dark Griffin yüz otuz var abi. E ölecek bu da yani. Dayanamaz ki. Aa, öldü.
Loot dedi.
Yani içinden ne çıkıyor bir bakacağım. Çanta var mı? Var.
Var var.
Bakalım o kadar değecek bir şey var mı abi? Bir dakika. Normal itemler çıkıyor Mali ya. Öyle pot, dart. O tarz yani. Ya bu hayvan benim beklentimi karşılamadı ya. Hani ben yüksek bir hasar bekliyordum Manticore'dan. Ama bayıltma konusunda iyi. Eyvallah, sıkıntı yok. Bu ne lan?
Üstümüzden Celestial ayı düşüyor.
Celestial Wyvern. Celestial Wyvern.
üç yüz K'sı var. Kaç?
Yok, bu bana bir şey yapamaz. Ben onu öldürürüm ya. Öldüreyim hatta, dur.
Öldürme öldürme. Al al.
elli beş level abi hayvan. Neyini alacağım ben bunu?
Ha. yüz elli anladım ben.
elli beş. elli beş de değdirebilirsek ölür yani. Değdiremezsek ölmeyecek. Bu da ıskalama çok yani sabit durmadığı için mümkün.
Ha gayret.
Hala vuramıyorum. Yok, vuramayacağım ben onu. Gidiyorum ben buradan ya. Yeter ya. Yeter ya. Yani ne bileyim, bayıltmaya yönelik bir hayvan gibi gözüküyor şimdilik ama hasar beklediğim gibi değil. Neyse, bunu bayıltmada birkaç kere kullanırız ya. Celestial falan alırız bundan. Dur bakalım. Biz her türlü dinoyu kullanırız abi. Boşuna almadık ya. C T R'li bir iş yapmıyormuş ya. O olsaydı bir de. Şu ne abi? Primal Spino. Yani Primal Spino'ya vursam ne olacak ki? Öldüremeyeceğime göre.
Bayıltamayacağına da göre.
He, bayılmıyor aynen. Şurada bir şey var. Alpha Karkinos. Yani gereksiz. Vakit harcamaya değmez. Şurada ne var abi? Omega Spino. O da tek yer. Çok can azmış.
Yedi bile. O ne lan? Celestial Griffin yirmi beş mi? Lan yirmi beş levelde gezmezsin ya.
Bayağı Celestial vardı bu arada ha.
Aynen.
Ben geldim base'e.
Abi Celestial ne kadar kötü olursa olsun. Var iyi ya. Adam yirmi beş level yine bana vurdu yani baya. yüz doksan K'da şey yapıyorum. Düz vuruş yapıyorum ama dediğim gibi bayıltma dışında pek bir numarası yok gibi ya. Bir de hızlı. Hızından inkar edemeyeceğim. Ulan ne ümitlerim vardı be. Manticore. Bizi bitirdin be.
Vallahi ben de çok hasar bekliyordum da. Ben patlama matlama bekliyordum Dragon gibi.
Aynen, niye hiç patlamaz ki? E Dragon alırız abi. Dragon'un bomboş hali var ya. Basit Dragon var base'de. O bile patlıyor ya. Nasıl Manticore patlamaz yani, değil mi?
Bunlar boss mantığı yapmış bence.
E Dragon yapmıyor ki patlama. Dragon'un öyle bir özelliği yok ki. Hiç patlamasın o zaman. Bu ne abi? Celestial U T yüz elli mi? Oğlum bu şeyler nereden çıkıyor harbiden? Ben bu Celestial U T'yi bayıltırım bu arada. Aa, tek dikenim sekiz yüz K torpor basıyor. dokuz yüz bir milyon tek diken, bir tane vurdu sadece.
Bekleyin splitler, kaoslar geliyoruz.
Splitlerin tepesine çıkacağım. Aa, bayıldı. Celestial U T yüz elli bayılttım. yüz elli almak istesem otuz kere almıştım bu arada. Bu ne oğlum?
Dursun abi orada.
Bu ne lan? Hayır ya. Evet.
Öldü mü?
Ölmedi. Ne oldu biliyor musun Mali? Bizim o e, şey vardı. Ben kendim kaşındım abi. Karlı Dağ'da yine yuva vardı. Ben gittim. Gitti. Oyun gitti. Neyse şöyle yapalım. Ee, bu videoyu zaten burada sonlandıracaktım. Denedik yani Manticore'u. Manticore'la ilgili bir sıkıntı yok. Sunucuyla ilgili de bir sıkıntı yok. Sunucuyu bir on on beş dakika geri alırız. Sıkıntı olmaz. Ama bunu da böyle denemiş olduk. Bu bölümü de böyle kapatalım abi. Böyle hata koduyla. Senin söylemek istediğin bir şey var mı Mali'ciğim?
Abi bir dahaki bölümü bekleyin.
Abi bir dahaki bölümde şunun garantisini veriyorum. Hasar veren bir dino alacağız ya Apex'te. Bu ne abi? Böyle yok bayıltayım bayıl. Tamam ama eyvallah. Bak bir şey söyleyeyim mi? Dikeni var ya. Tek diken bir milyon torpor atıyor. Yani o kadar sıkacağına geleceğim bundan iki tane dikeni bir tutturacaksın, hayvan iki milyon torpor yiyecek, tak kalacak.
Ulan keşke tank yapsaydık hayvanı.
Şey yaparız. Ee, bir tane daha buluruz ya. Olmadı. Onu hallederiz. Neyse. Bu bölümde burada tamamlıyoruz. Bu ekranda çok fazla durmak istemiyorum çünkü. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.